Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak YouTube takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber bin yedi yüz kırk yedi metrekare köşe parsel Gönen'e bir buçuk iki kilometre mesafede güzel bir e, arsanın tanıtımı için geldik. Tarlamız, arsamız çift kadastral yola cepheli. Önünde istinat duvarı mevcut. E, iki tane elektrik direği içinde yanında mevcut. Burası Gönen'e yakın, e, güney ve batı cepheli bir yerimiz. Etrafımızda farklı yapılardan oluşan villalar, işte tek katlı, iki katlı e, binalarımız mevcut. Etrafımızda işte hobi evleri, farklı yapılar mevcut. Köyün içerisinde güzel bir süt toplama birliği var, kahvehanesi var. Gönen'e yakın olduğu için bakkalı şu anda yok, camisi var. Burasını üst tarafa doğru kıyı bucak hep beraber geçelim, bir tanıtımımızı yapalım. Evet değerli takipçilerimiz, alttaki yolumuz bu şekilde. Burası betondan e, istinat duvarı. Yine yerimiz üst tarafa doğru çıkıyor. Biz üst tarafa doğru çıkalım. Evet, görüyorsunuz şurası bir yolumuz. Yine karşımızda bir yol var. E, dört yol ağzı diyebileceğimiz bir yer. Askıda olan bir yer. Üç tane ikiz villa yapılabilir. Altında istinat duvarı yapılmış. Hafif bir teraslama, tıraşlama olursa gün yüzüne çıkacak ama yine fena değil. Temizlenmiş. Ama çok aşırı otlar çıkınca bu şekilde otluk gözüküyor. Yan taraflarımız bu şekilde farklı tek katlı, iki katlı, yani farklı yapılar mevcut. Yine alt tarafımızda gördüğünüz gibi hobi bahçesi. Yine elektriklerini bile almışlar. Köyün içine giden yolumuz burası. Köy küçük bir köy. Genelde çiftçilik, çeltikçilikle uğraşılıyor. Evet, yerimiz burası. Hemen Gönen Devlet Hastanesi. Evet, karşımız Gönen ve Gönen Sanayisi. Yerimiz burası. bin yedi yüz kırk yedi metrekare.
Arsamız bakalım kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. İçine gireyim diyorum ama köstekler, eğreltiler olduğu için şu şekilde bir çekim yapayım sizlere. Yerimiz burası. Bu şekil gidiyor ileri doğru. Şurada istinat duvarının kuyruğu yukarı doğru kıvrılmış. Evet, oradan yukarı doğru çıkıyor. Yerimiz burası. Güney batı cepheli bir yerimiz. Evet değerli takipçilerimiz, Balıkesir Gönen Koru Değirmen Mahallesi Gönen'e. Gönen'i zaten karşımızda görüyoruz. Bir buçuk iki kilometre bir mesafede arsamız. Yani çift yola cepheli olmasının avantajı üç tane ikiz villa veyahut da tek, tek bina yap. Nasıl istersen o şekilde kullanabileceğin bir arsamız. Evet, alt ucuna geldiğimizde bu şekilde. Burası da normal yaz kış ulaşım sıkıntısı olmayan yol. Buralarda e, asfalta elli metre, taş işlenmemiş ama betondan, istinat duvarı komple betondan yapılmış. Geniş uzunluğunda bir yola cepheleri olan yerimiz alt tarafından bu şekil ileri doğru devam ediyor. Yine şurada bir komşumuz iki katlı bir yer yapmış. Evet, yerimiz burası değerli takipçilerimiz. bin yedi yüz kırk yedi metrekare bir arsamız değerli takipçilerimiz. Arsamızın tanıtımını yaptık. Daha ne anlatalım? Gönen'e yürüme mesafesinde iki kilometre, bir buçuk iki kilometre. Hemen asfalt yolumuz az ileride, elli metre ileride asfaltımız. Köşe gördüğünüz gibi dört yol ağzı.
Elektriğimiz var. Suyu hemen su hattı şuradan geçiyor. Şuraya yazmışlar su hattı diye. Alt tarafta e, yaz kış akan normal suları var. Yine burada bu şekilde kanalet mevcut. Görüyorsunuz. Su kanaleti. Yerimiz şurası. Bakalım bu arsamız kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Eğer sizin de bir arsanız, villanız, yazlığınız var ise GÖNEN Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Değerli takipçilerimizin arsamızın fiyatı iç açıklamalarda var. Telefonla yedi yirmi dört arayabilirsiniz, yazabilirsiniz WhatsApp üzerinden. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. E, görmüş olduğunuz yer ne gösteriyorsak orası. Değerli takipçilerimiz, GÖNEN Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.